ne kadar soğuk olduğunu anlatmama gerek yok herhalde. Ağrı diye Hava çok soğuk. Bir duman tutuyor. Öyle de güzel kokular geliyor ki. Bakalım neler oldu. Dumanlar boşuna tütmüyormuş. Ablalarım burada tandırda ekmek yapıyorlar. Davetsiz misafiriniz var. Selam abla nasılsın? Alik selam Sizi sormalı. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim abla. Ne yapıyorsun burada? Ekmek pişiriyoruz. Ne ekmeği abla bu? Tandır ekmeği. Tandır mı? Evet. Bu soğukta niye tandır ekmeği pişiriyorsun? Bakkalda ekmek yok mu? Vallahi bu bizim gene neyimizdir. <gülüyor> <gülüyor> yani ama soğukta bari tatil yapsan olmaz mı? Olmuyor. Baksana ellerim maşallah. Uçuyorlar yemin ederim. Oh oh oh. İtalyan ustaları gibisin ablacığım. Maşallah. Adın ne abla? Saniye. Saniye abla. Evet. Peki bu ekmek kışın yapılmazsa ne olur ki? Vallahi kışın yapılmazsa biz de aç kalırız. E normal bakkaldan ekmek yeseniz olmuyor mu? Olmuyor. Nasıl olmuyor? Tabii. Evde amca var mı? Yok. Amca eleşkilde çobanlık yapıyor. E, kaç ayda bir geliyor? cay bir geliyor. Ay kıyamam. Ya ben hep Çobanlarla röportaj yapmıştım da, hakikaten eşi çoban olan bir ablayla denk gelmek benim için büyük bir mucize oldu. Abla onlar hep diyorlar ki biz diyorlar işte çok yoruluyoruz, işte şartlar zor, evlerimize gidemiyoruz. Doğru mu? Aynen. Kim sizle ilgileniyor? Bana göre kendim ilgileniyorum, hiç kimse ilgilenmiyor. Kaç çocuk var abla? Altı. Maşallah. En büyük kaç yaşında Saniye abla? 18 Hastalık, sağlık olunca peki kim ilgileniyor? Kaynım var sağ olsun. O da yardım ediyor. E senin için zor değil mi ya? Eşin 3 ay yok ortada. Yok. Yapacak bir şey yok. Mecbur. O orada çalışır. Biz de burada aynen devam. Sen çalışıyor musun peki? Evde misin hep? Evdeyim çalışmıyorum. Çocuklarıma bakıyorum ancak. Ancak 6 tane nüfus değil mi? Bir de sen 7. Aynen. 3 ayda bir de gelsen bir eşin var. O da 8. Aynen. Ağrı da olmazsa olmaz ne? Kadınlar ne yapıyor? Vallahi kadınlar her işi yapıyorlar yani. Ne yapıyorlar sani abla? Hamur karıyorlar. Hamur karıyorlar ne? Karıştırıyorlar yani, yoğuruyorlar. He. He. Hamuru yoğuruyorlar, ekmek pişiriyorlar, tenderi yakıyorlar, tezek sobasını dolduruyorlar. Tezek <laughs> Sobası mı? He. Onu yakıyorlar. Ha, Kars'ta görmüştüm. He. Başka? Başka çamaşır var. <laughs> Çocuk e, çamaşırları bile. makine yıkamıyor mu abla? Vallahi makinamız yok. Aa elde mi yıkıyorsun? Aynen. Ay kıyamam. Zor oluyordur değil mi abla? Ha, Sular da soğuk. Ne yapıyorsun abla? Suyu istiyoruz. Sobada mı? Aynen. E peki sen eşine demiyor musun bana bir makine al gel? Vallahi eşim çalışıyor. Çalışmakta gelse alır. <gülüyor> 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 yani şu, anda, şu anda burada değil. Ama abla sana bir şey söyleyeyim mi? Onun işi de zor biliyor musun? Aynen. Orada soğukta. He vallahi bu kar kışta. Hiç sorma vallahi. Kaç tane hayvanınız var? Bizim hayvanımız yok. Ha orada çalışıyor. He çalışıyor. Gömüyor usulü. He he. Ay canım benim ya. Aynen. Ulaşıkta da makinen yok mu? Yok. Her şeyi elle yapıyoruz. Ya canım benim ya. Kız bana bak bir an sohbet edelim. Ekmek beklesin biraz. Sen soğursa ekmek çakmasa ne olacak? E, ateş var. Sor mu ki? Sor. Benim gözlerim yandı burada dumandan. Sen yanmadın mı? Yok. Efendim. Hayat nasıl geçiyor bir anlatsana ya. Hayat şu anda iyi diyelim iyi olsun. Büyük şehirlerde kadınların çamaşır makineleri var, bulaşık makineleri var. Aynen. Her işi makine yapıyor, elektrik süpürgesi var. Sen elektrik süpürgesi var mı? Yok. <laughs> Sen <laughs> yapıyoruz. Canımı sıkılıyor diye şikayet ediyorlar. Ne diyorsun? Vallahi onlar o zaman rahatına bakmak istiyorlar. Biz <laughs> <laughs> öyle değiliz. -"İnsan hayatında memnun olmalı. Yani Allah ne verdiyse o. Değil mi? He var. sonra isteyecek değiliz. Allah kimsenin rızkını kimseye vermesin. Allah halal rızk versin herkese. Saniye abla. Ne ustalar görüyoruz böyle eliyle merdaneyle açamıyorlar sen elinle daha doğrusu havada uçura uçura açtın hamuru kız ne marifetlisin kimden öğrendin peki Vallahi Saniye kendim abla? öğrendim hiç kimse de öğrenmedim annem yapıyordu bize şey öğretmiyordu ücreti şey almıyordu mecbur ele gelirken mecbur kalıp yapıyoruz. Ya el kapısına gelince her şey öğreniyorsun değil mi abla? Aynen. Kızlarımı okutacağım. Benim çektiğim kileleri o çekmesin. ne olur beni yanlış anlama. Yo, ya, Niye üzüldüm biliyor musun? Kendi adıma konuşayım. O kadar güzel hayatımız var ki çok şükür. Ve hala şikayet ediyoruz. Beğenmiyoruz. Bir sürü şeyler oluyor. Bu dinlediğim şeyler bana ders oluyor. Senin sayende bir kere daha Allah'a şükür ediyorum. Her halimize bin şükür. Aha. Beterin de beteri var. Aynen, Herkesin aynen. hayatında bir sürü zorluklar var. Aynen. Ben burada kendi adıma bir kadın olarak çok üzüldüm. O yüzden senin gibi insanları dinlemek görmek herkese nasip olmaz. Bu da bana nasip oldu. ni ablam tandırları bitirdi. Bize de hazırladı. Biz afiyetle yiyeceğiz ama burada yöresel başka neler var? Neler yapılıyor? Ablam merhaba. Merhaba. İsminiz ne? Ayşe. Ayşe ablacığım, e, burada neler yapılıyor? Tandır buranın sofranın olması olmazı anladım Aynen. kadarıyla. Aynen. Burada tabii ki annelerimiz e, günün gün ışığında tandır ekmeği pişiriyor. Hı hı. Doğu kadını çilekeştir. Doğu Aynen. kadını üretkendir. Tamam. Doğu kadını tanrı ekmek pişirirken tabii ki bu arada çocuklarını aç bırakmaz. Ne Yemek yaparlar? yapmaz zamanı olmaz. O esnada tandırdan çıkan sıcak ekmeğimizi alıyoruz. Aldıktan sonra size isterseniz göstereyim. Olur. Oh sıcak sıcak. Sıcak vallahi. sıcak ekmeğimizi alıyoruz. Çıtır çıtır. Alıyoruz. Ailenin kalabalığına göre, nüfusuna göre hamur yapılıyor. Ekmek Hı -hı. pişiriliyor. 15-20 günde bir e, tandırı yakıyormuş. Siz de yapıyor musunuz peki Yok, Ayşe Yok hayır. Bilmiyorum. O kadar marifetli değilim. Sen nerelisin ki? Buralıyım. Bak işte. <laughs> Şimdi bu oldu mu? Allah aşkına gerçekten vallahi sinirlerim bozuluyor. Şimdi bir tarafta Saniye ablam gerçekten hayatına, yaşantısına saygı duymaktan başka hiçbir tek kelime edemem. Marifetine bak. Aynı. Bir tarafta aynı memleketli Ayşe abla o da tandır bilmiyor. Niye bilmiyorsun abla? Bilmiyor mu? Annemiz bilmiyordu, bize de öğretmedi. Sen merak etmedin mi? Bir ara ediyordum, Kayınvalidem pişiriyordu ekmek. Ha. Yanında oturuyordum. Öyle oturdun, oturdun yedi yedi kalktın. Ayşe abla ben gibi, ben de oturuyorum, bakıyorum ne oluyor diye iki sohbet ediyorum, Aynen. Yiyip, yiyip gidiyorum. Aynen. O, hakkınızı helal edin. Aslında merak vardı da o el becerisi yoktu bende. Ha. abla gibi her kadında her işi yapamıyor aynen, demek Aynı Aynen. Peki senin ne marifetlerin var merak ettim. Hamur işi çok iyi yaparız. Güzel baklava açarım. Ya güzel poğaçalar yaparım. Bu yemeğimiz ise sıcak tandır ekmeğinden ee, dilerseniz sarımsaklı yoğurtla, dilerseniz sadece tereyağıyla yiyiliyor. Hı. Ee, sarımsaklı olursa ismi sengesir. Sengesir. Evet. Sarımsaksız sadece tereyağıyla üzerine dökülürse İsmi Hevrişk. Hevrişk. Evet. Ha. E sen tandırı bilmediğin için hiçbirini yemiyorsun. Bugün Niye? Saniye ablanın sayesinde <gülüyor> yiyeceğiz. <gülüyor> <gülüyor> evet. evet. <gülüyor> Bu yemeği nasıl yiyorsun? Bunları şöyle buraya gelirdim. Muhakkak Saniye abla bana bunu ikram ederdi. Ha. ha. Ay, evet Bir ikramlık ya. yemek gibi. Abla ben de Malatyalıyım. Bu doğuda böyle bu misafirperverlik çok önemli. Çok da güzel. Aynen. Vallahi hani komşu komşunun külüne muhtaçtır. Herkes herkesin ekmeğini yiyor. Büyük şehirlerde bunlar yok. Aynen. İnsanlar korkuyorlar komşularının kapısını çalmaya. Ayıp olur mu? Utanır, utanıyorlar. Ya da bir şey der mi diye çekiniyorlar. O yüzden e, özellikle bu köy e, yaşantılarında bunlar o kadar önemli ki anlatamam. Özen, Özenmiyor muyum? Vallahi özeniyorum. Tadına bakmak Hadi için. Hadi bakalım. Yapalım. Şimdi bu sarımsaklı mı sarımsaklı mı? Sarımsaklı yok. Peki bu eskiden nasıldı Ayşe abla? Eskiden de böyleymiş. Çocukları oyalamak Aynen. için. Anne yemek yapamıyor. tandırla ilgileniyor. Eşini çocuğunu aç bırakmamak adına bunu yapıyorlar. Şimdi biz de yiyecek miyiz bunu? Hoşunuza giderse neden olmasın. Ama şimdi sarımsak kokarım vallahi olmaz. ben yemeyim. İsteğe bağlı aslında bir yandan da. Ben şunu bir şöyle bandırayım mı abla şöyle, şöyle bir. Bismillahirrahmanirrahim. Ay tereyağlı da varmış orada kız. Ay ay ay. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle alayım ucundan. Yani Artık sam, sarı, samırsak kokacağız <gülüyor> ama. <gülüyor> hakkınızı helal edin. Tereyağı da evde yapıyorlar değil mi abla? Evet. Peki sen onu da yapmayı bilmiyorsun da şimdi. Maalesef, onu da bilmiyorum. Evet, sen <laughs> şey sosyetiksin biraz. Öyle demiyorum. <laughs> <laughs> bak ne tereyağı biliyor, Bana ne herkes, ekmek biliyor. Herkes kendine göre bir iş şey yapıyor. Acaba o ne iş yapıyor? Ama hamurları iyiymiş, bak baklava açıyormuş. <gülüyor> aynen. <laughs> Ay senin yanında köybetin ne Hayır ablacığım şaka. Hı. Tabii ki latife ediyorum. Herkes her şey yapmak zorunda değil. Aynen, Şartlara aynen. göre aynen. işler de değişiyor tabii hayatımızda. Ki. Yemesi güzel, yapması zor. Ne e, mutlu ki yapabilene. Aynen, mi? aynen. Aynen öyle. Sen ne iş yapıyorsun Ayşe ablacığım? Ev hanımıyım. Eşim. Ev sanatları ve e, dikiş nakış kursu hocalığı yapıyorum. Ha maşallah. Hı -hı. E, bak işte ne güzel marifetlerin varmış Ayşe ablacığım. Hı -hı. Tandırı bilmiyorsun ama dikiş nakışla ara Hı -hı. niye? Saniye abla sen biliyor musun dikiş nakış? Yok. Bak işte gördün evet. mü? Demek ki herkesin yapabildiği <laughs> bir, şey bir iş var. Burada aynen, kimse aynen. kimseye haksızlık etmemesi lazım. Aynen. Dışarıda hava eksi 30. Soğuk mu soğuk. Ayaklarım uyuşmuş. Allah'ım anlatamam. Parmaklarım böyle birbirinden kopmak üzere neredeyse. Ama burada tandırın başında tereyağı bir buçuk metreden ısınıyor. Baksanıza eridi bile. Saniye ablanın elinde hatta. Hadi Saniye abla ben bunu heyecanlanıyorum. Yiyebilir miyim? Tabii yiyebilirsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün tereyağını harcam abla. <gülüyor> <gülüyor> dök dök. Ben biraz daha dök. Şu sıcak ekmeği de alabilir miyim? Bu tereyağına biraz bandırayım Ayşe ablam. Of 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 of. Havanın soğukluğu, ekmeğin sıcaklığı. ikisinden de duman tutuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Yağ bandırayım değil mi? Evet. Ama gerçekten bunu yemem gerekiyor. Ayy. Tandırın başında burada hanımlar dumandan korunmak için böyle yazmalarını burnlarından geçiriyorlar sadece gözleri açık kalıyor. Ekmek pişirdikten sonra, tandır soğuduktan sonra bacaklarımızı koyuyoruz tandıra. Isınıyorsunuz. Evet. Sizler işin ehli olmuşsunuz artık. Aynen. Tandırın dilinden de siz anlarsınız. Aynen. Diğer hanımların ellerine sağlık. Vallahi oh sıcak sıcak tandırda ekmek sıcacık tereyağı. Ellerinize sağlık ablalarım benim. Afiyet, Afiyet olsun. olsun. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.